Racim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve la akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin.
Düşürmezsin inşallah.
Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve alihi ve sahbihi ecmain. Evet muhterem abiler, Tevbe suresindeydik. Tevbe suresinde en son hangi ayet-i kerimede kalmıştık? otuz iki. Evet. otuz ikinci ayet-i kerimedeyiz. <clears throat>
Yuridûne en yutfı'u nurallah.
Yuridûne murad ediyorlar, istiyorlar. Ey yudfi'ü söndürmeyi. Nurallahi Allah'ın nurunu. Tefsirler Allah'ın nurundan maksat, bazı tefsirlerde diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetidir. Bazı tefsirler diyor ki Kur'an-ı Kerim'dir. Bazı te- tefsirlerde şeriattır diyor. Zaten e, şeriat dediğimizde her ikisini de içine alıyor. E, bugünkü kafirler de Allah'ın dinini söndürmeye çalışırken ne yapıyorlar? İçteki kafirler sünneti söndürmeye çalışıyor. Dıştakiler zaten Kur'an'a saldırıyor. İçeridekiler hadis-i şeriflere saldırıyor. Düşman her ikisine birden saldırıp dini yıkmaya çalışıyor. Peki neyle söndürmeye çalışıyorlar? Bir delilleri yok ki. Yani yaslanabilecekleri, ele alır, alabilecekleri bir delilleri yok. Ne yapıyorlar? Bir efvahim. Sadece ağızlarıyla, sözleriyle söndürmeye çalışıyorlar. Konuşmalarıyla. Şeriatı istemeyiz. İşte şurada şeriat var, adamları orada asıyorlar. Burada kadınlara şöyle yapıyorlar. Şeriat olan ülkeler için böyle yorumlarda bulunuyorlar. İçeride de işte e, Müslümanlar iktidara gelirse bizi kesecekler, asacaklar gibi hep ağızlarıyla kara propaganda yapmaktan öteye başka bir şey yapmıyorlar. Çünkü bir dayanabilecekleri bir delilleri, mesnetleri yok. Sadece ağızlarıyla bu şekilde bir uğraş ve çaba içindeler. Evet. Ve ye'be imtina ediyor. Yani dilemiyor, istemiyor Allahu Allah illa ancak istiyor ey yutimme tamamlamayı, yani açığa çıkarmayı diyor tefsir. Yadheru açığa çıkarmayı. Nurahu nurunu. Velev kerihel kafirun. Kafirler istemese bile Allahu Teala dinini e, açığa çıkarmayı, tamamlamayı istiyor. İşte burada da biliyorsunuz hadis-i şeriflerde, e, bazı rivayetlerde e, dinin tamamlanması Hazreti İsa Efendimizin nüzulü ile olacak.
Açık kalsın kapı oğlum. Kapıyı aç. Tamam.
Bazı rivayetlerde e, diyorlar ki işte bu şudur diyorlar. Arap Yarımadası'nda ne oldu? Hiçbir şekilde bir kafir kalmadı. Orada tamamlandı. Sonrasında işte Şam'a doğru inip e, oradan İran ve Roma'ya doğru bir baskın yapıldı. Hem Mecusilere hem Hristiyanlara bir üstünlük sağlandı geçmişte diyorlar.
Bu şekilde de alınabilir. Ee, işte Hazreti İsa'nın nüzulü de dikkate alınabilir. Dinin tamamlanması noktasında. Gerideki tamamlanması da alınabilir. Evet. Hüvellezî, o Allah ki ersele gönderdi. Rasulehu, Resulünü. Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i gönderdi. Ne ile? Bil hüda. Hidayet rehberi, önder olarak gönderdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, taklit edilmesi gereken bir önder olarak Allahu Teala tarafından gönderildi. Ve dinil hak, hak dini liyudhirahu, izhar etsin için, yüceltmesi için. Alet dini külli, bütün dinler üzerine hak dini yüceltmesi için Allahu Teala o peygamberi gönderdi. Ne buyuruyor Allahu Teala? Allahu veliyyüllezine amenu yuhricuhum minez-zulumati ilen nur. Allahu Allah veliyyüllezine amenu, iman edenlerin velisi, dostudur. Yuhricuhum, onları çıkarıyor. Minez-zulumati, karanlıklardan nereye? İlen nur, nura, aydınlığa. Evet. E şimdi din derken dini ele alırsak nasıl alacağız? E, din işte biliyorsunuz ne demek deyince, ne demek din Hasan Hüseyin? Sordum, söylemişti, gitti. Din e, dünyada ve ahirette insanları saadete ulaştıran kanunlar manzumesi. E, şimdi e, bugün e, bizim dinimizin hem dünyada hem ahirette insanları saadete ulaştıran kanunları var. Bu kanunlar uygulandığı vakitte dünya ve ahiret saadetine ulaşacağız. Her topluluğun, her dinin kendine göre kanunları ve nizamları var değil mi? Bir Afrika'daki en basit kabileye gitsen bile onların bile neyi var? Bir nizamları, bir düzenleri, bir kanunları var. Şimdi bugün demokrasi de bir dindir tapanları açısından. İşte Kemalizm de bir dindir. Ondan sonra e, komünizm de bir dindir. Bunlar da nihayetinde nedir? Müşrik dinleridir yani. Kendi kafalarından uydurulmuş dinlerdir. Onlar da dünyada ve hayatta belli bir kanunlar ve nizamlar getirmişler yaşamak için. Neye karşılık getirmişler bunu? Şeriata karşılık getirmişler. Onların da ibadetleri var. Mesela müşriklerin ibadeti vardı. Neydi? وَمَا كَانَ صَلَاتُهُمْ عِنْدَ الْبَيْتِ. Allah-u Teala buyuruyor ki onların namazı olmadı indel beyt. Beyt yani haramın, Kabe'nin yanında müşrikler ibadet ediyorlardı. Nasıl yapıyorlardı? İlla ancak oldu mükaen ve tasdiye. Ne demek?
Alkış ve ıslık. Islık çalıp alkış yapıyorlardı haramda, beytte. O da kendine göre bir şey geliştirmiş. Bunu ni- bunu niye söyledim?
Evet.
Yani kendi dinine göre bir ibadet şekli geliştirmiş. İşte adam ne diyor? Işıklar içinde uyusun diyor. Ölen şeyi için. Yani kendisine göre belli ritüeller geliştirmiş. O da bir dine inanıyor. Ama müşrik. Geçenki sohbetlerde söylemiştim yani. Bir insan ben demokrat Müslümanım diyemez. Diyemez yani. Böyle bir şey mümkün değildir. Çünkü bir insan hem demokrasi dinine mensup hem İslam dinine mensup olamaz. Onun da kendine göre ritüelleri var. O da bir din. İnsanlar tarafından uydurulmuş. Evet. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şeriat dinini ne yapması lazım? İzhar etmesi lazım. E, şeriat dinini izhar ederken kafirler ağızlarıyla ne yapıyorlar işte? Bu dini söndürmeye çalışıyorlar. Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an-ı Kerim okumaya çalışıyordu. Ne diyordu kafirler? Ve gâlellezîne keferû. Kafirler diyorlar ki la tesmi'û, işitmeyin lihâzel Kur'an. Bu Kur'an'ı dinlemeyin bunu. Yani böyle sesle ne yapıyorlar? Vel gav fîhî, böyle alkışlar, oyunlar, bağırışlar, işte tiyatrolar, panayırlar düzenliyorlar insanları kendilerine çekmek için. Resulullah'ı dinlemesin diye. Leallekum tağlib. Umulur ki Muhammed'e galip geliriz. Onu dinlemeyin. E bugün de adam ne yapıyor işte? E maçlar düzenliyor, sinemalar düzenliyor, filmler, diziler, kumarlar, bir sürü farklı şeyler düzenliyor. Niye? E Müslüman nereye yönelmesin? Kur'an'a yönelmesin. E oraya yönelsin, başka yere baksın. Biz Müslümanı her şekilde kendi tahakkümümüz altında tutalım. Kur'an'a yönelirse kurtulacak çünkü. Evet. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman eden kullarım. İnne ketîran minel ahbar ve ruhban. Ahbar Yahudilerin din alimlerine, ruhban de Hristiyanların din alimlerine söyleniliyor. İnne ketîran yani çokları minel ahbar Yahudi alimlerin ve ruhban Hristiyan alimlerin le külüne yiyorlar. Emvalen nas insanların mallarını bil badili batıl yolla. Nasıl? İşte adam geliyor Hristiyan alimine veya Yahudi alimine, bir duruma düşmüş, fetva alacak ondan din hakkında. O burada diyor ki kitap mesela kerruşa fil hakem. Hüküm konularında rüşvet alırlardı diyor. Yani diyor ki senin işini görürüz. Gör bizi diyor. Gör bizi, görelim seni. Ondan sonra işte ne yaptılar? E, günah çıkarma şeyi yaptılar. Şunu bunu yaptılar. Yine e, bunları niye yapıyorlar? Ve yasuddûne an sebilillah. Allah'ın yolundan çevirmek için. Mesela geçmişte papalar, şunlar bunlar e, büyük paralar toplayıp haçlı orduları kurdular.
Müslümanların üzerine gel. Niye? Allah'ın yolundan çevirmek için. Liyasuddûne an sebilillah. Haçlı orduları kurdular insanlardan paraları alıp. Biraz araştırma yaptım bu ayete bakarken misyonerlik faaliyetleriyle alakalı. Bakarsanız yani yanılabilirim ama bin dokuz yüz kırklarda diyor altı yüz milyon Hristiyan vardı dünyada ve bu Hristiyan nüfusunun yüzde elli altısı Avrupa'daydı diyor. Bugün iki buçuk milyar Hristiyan var. yüzde yirmisi Avrupa'da, kalanları Afrika ve Asya kıtasına yayılmış. Adamların çalışmasını görüyor musun? Misyonerlerin. Nasıl bir çalışma yapmışlar? altı yüz milyonu iki buçuk milyar yapmış adam. Allah'ın yoluna adam çevirmek için. Timurtaş Uçar Hoca'nın sohbetlerini de dinlemiştim kayıtta böyle. Diyor ki e, Almanya'da diyor çalışan her Türk'ün diyor maaşından misyonerlik örgütlerine para kesilir diyor. Onlara aktarılır diyor. E, bugün de aynı şekilde e, adam e, her devlet o misyonerlik örgütlerine para aktarıyor. O misyoner örgütler paralarla, şunlarla, bunlarla Afrika kıtasına tamamen ne yaptılar? Hakim oldular. Geride sadece Asya, Asya kıtası ve bu Türkiye bölge kaldı yani. Hristiyanların gelmediği. Onların da asıl hedefi bu üçüncü yüzyıl, yüzyılda bu bölgedir yani. Bu bölgelerde e, büyük çalışmalar yapmayı planlıyorlar. Programları öyleydi. Birinci yüzyılda Avrupa'ya hakim olacağız dediler. İkinci yüzyıl Amerika ve Afrika. Üçüncü yüzyıl için Asya ve Türkiye Cumhuriyetler söylüyor. Kendileri e, bin dokuz yüz doksan sekizde e, bir Hristiyanlık şeyinde söylüyor bunların başpapası. Hedefimiz budur diyor. E şimdi ne yapıyorlar? İnsanların paralarından alıyorlar. Allah yolundan çevirmek için harcamalar yapıyorlar. Liyasuddu an sebilillah. Veya bu ayeti kerimede diyor ki e, ahbar ve ruhben insanların mallarını yiyorlar bil batılı, batıl yolla. İşte günah çıkartacağız, para ver, şunu yap, bunu yap. O kadar büyük hazinelere sahip oluyorlar ki. Mesela e, Selman-ı Farisi Hazretleri'nin hayatını okursak onda görürüz. Bir e, Hristiyan bir e, papaza, rahibe e, uyuyor. Kendisi mecusi bir aileden geliyordu. Hristiyan bir rahibin yanına gidiyor. O rahip ölürken bunu başka bir yere yönlendiriyor. Öldükten sonra bir bakıyor ki o rahibin, ki çok abid bir rahip ha, yani bu ibadetten, öyle büyük altınlar biriktirmiş ki, öyle büyük altınlar biriktirmiş ki kenz yapmış, hazine yapmış kendisine. <clears throat> Bu onlarda genel bir ahlak. Yani bugün adam e, altınları biriktiriyor, biriktiriyor işte bir depremle ne oluyor? Bir sürü altınlar, dolarlar e, enkazlardan çıkıyor. Buna kenz diyorlar. Burada diyor ya vellezîn, o kimseler ki yeknizûne zehebe vel filla. Altın ve gümüşü Kenz yapıyorlar. Kenz ne? Hazine. Ee, Hazreti Ali Efendimiz diyor ki bir malın zekatı veriliyorsa isterse toprağın altına gömülü olsun, bu hazine değildir. Ama bir malın zekatı verilmiyorsa isterse açıkta dursun, bu hazinedir diyor. Kenzdir. Yani sahibine de fayda var. Açıkta derken yani adam gömmemiş, evde saklıyor onu. Ee, veya açıkta da dursa bu yine nedir? Hazine, kenzdir bu. Gömülü hükmündedir. Çünkü hiçbir insanlığa faydası yok. Bir menfaati yok bu paranın. Adam onu biriktiriyor. Hiçbir şekilde ne zekat yoluyla, ne tasadduk yoluyla, ne infak yoluyla kimseye bir fayda sağlattırtmıyor paradan. Gömülü bir para. Ne sahibine menfaati var, ne insanlığa menfaati var. Evet, velledine bu müpteda, bu velledine kelimesi. Yani yeni bir cümleye başlıyor. Gerideki ahbar ve ruhbenden başlamıyor. Bahsetmiyor Allah-u Teala. Bu ehli, bize de yani. Bu buradan sonrası Müslümanlara da hitaptır. Müslümanlara yönelik hitap olduğu daha da e, çok rivayettir. Velledine o kimseler ki yeknizune biriktiriyorlar ezzehebe altın. Niye altına zeheb deniliyor? Ha? Zeheb gitmek, gitmek manasında zeheb. Niye deniliyor?
Zehebe yezhebu.
Niye deniliyor?
Zehebe yezhebu. Gider.
Çünkü gidiyor. Nasıl gidiyor? Sen gidiyorsun, o gidiyor işte. Sen ahirete gidince o da ne oluyor?
Başka birine gidiyor.
Başka birine gidiyor.
Mirasçılara gidiyor.
Ha, evet. Daha vel filla ve gümüş biriktiriyorlar. Ve la yunfikuneha infak etmiyorlar o hazineleri fi sebilillah, Allah yolunda. Yani kimin hakkı var? E, o hakkı olanlara ondan vermiyorlar. Febeşşirhum, onları müjdele. Burada kinaye var yani. Müjdele derken bu müjde olmaz. Ama onlara haber ver yani.
Bi'azabin elim.
Müjdele kinaye oldu bu.
Bi'azabin elim.
Ehbirhum, onlara haber ver. Bi'azabin elim. Elim bir azabı ki azabı söylüyor Allahu Teala hemen.
Azap dağıtın. Hemen.
Şimdi azabı söylüyor Mevla Teala. Ha bu arada malın kendisi suçlu değildir bakın. Mal kendisi suçlu değildir.
Niye söylüyorsun?
Çünkü Hazreti Osman Efendimiz ve sahabenin çok zenginleri vardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onlara malları dolayısıyla onlara bir kötü davranmamıştır. Tam tersine onların mallarından din istifade etmiştir. Buradaki şey ne? Zekatı verilmeyen, Allah yolunda infak edilmeyen mal. Zekatı verildiyse o mal kenz değildir. Yevme o günde, hangi gün? Yani kıyamet gününde insanlar cehenneme konmadan önce şöyle bir azap çeşidi var. Daha nereye gideceği belli değil bak. Bekleme alanında yapılıyor bunlar. Kime? Bu malları biriktirenlere. Yuhma e, kızdırılıyor. Aleyha, onlar üzerine.
E, neyler üzerine? O paralar üzerine kızgınlık veriliyor. Nerede? Fînâri cehennem. Cehennem ateşine getiriliyor o paralar. Orada onlar kızdırılıyor. Fetük ve fetük ve dağlanıyor yani. Kızdırılıyor böyle. Kıpkırmızı yapılıyor. Sonra biha o hazineler, o altın ve gümüş cibâhühüm onların alınlarına yapıştırılıyor. Sonra ve cünûbühüm yanlarına, sonra ve duhurum sırtlarına diyor. Neden böyle diyor Mevla Teala? Çünkü bir insan, bir dilenci insana geldiği zaman önce nereden gelir? Önden gelir. Değil mi? Yüzünden ister. Yüz çevirir adam, yanını döner. Ondan sonra en son yanına da gelirse ne yapar? Bırakır, sırtını döner. Üç yön. Peki adamın çok malı var, vücudu ufak, derileri genişletilecek diyor. Hepsi tek tek diyor. Ne kadar mal varlığı varsa.
Hepsi yapışacak öyle.
Hepsi yapışacak. Hani arasından üçte biri falan değil. Burada öyle diyor çünkü derileri genişletilir diyor. Ve tuse'u culuduhum hatta tuğla'a aleyha külleha. Tamamı diyor onların derileri genişletilip onların üzerine konulur, kızdırılıp. Ve yugalu lehum ve onlara denilir ki hâdâ işte bu var ya mâ o şey ki kenestum li enfusikum. Kendiniz için biriktirdikleriniz bunlar. Siz kendinize hazine yapmıştınız. Bunlar onlar. Fedûkû tadın mâ o şey ki küntüm teknizün. Biriktirip durduğunuz şeylerin cezasını şimdi burada tadın bakalım denilir onlara. Evet. İnne iddete şuhur. Ayların adeti, muhakkak ayların adeti indallah, Allah katında itna aşara şehran. Nedir?
İsnaş, on iki.
on iki aydır diyor Allahu Teala. Fi kitabillah, Allah'ın kitabında, yani levh-i mahfuzda bu böyle yazılmıştır. Yevme halakas semavati vel arda. Gökler ve yer yaratıldığından beri Allahu Teala buyuruyor ki ben ayları on iki yaptım. İşte bir düzen kurmuş Allah. Güneş dönüyor, ay dönüyor. Bunların dönüşü on iki ayda tamamlanıyor. Bunlar bu şekilde mevsimler oluşuyor. Böyle bir düzen kurmuş Allahu Teala. Ve bu düzen hiçbir şekilde ne oluyor? Bozulmuyor. Bu düzen devam ediyor. Allah katında levh-i mahfuzda Allah Teala buyuruyor ki aylar on ikidir diyor. Minha bu aylardan erbaatun hurum. Dört tane haram ay vardır diyor. Haram, muhterem ay var. Bunlar ne? İşte Zülkade, Zülhicce ve Muharrem. Bunlar peş peşe.
Recep.
Bunlar peş peşe geliyor. Yani Ramazan-ı Şerif'ten sonra ne geliyor? Şevval geliyor. Sonra Zülkade geliyor. Sonra Zilhicce.
Zilhicce.
Sonra Muharrem. Muharrem birinci ay zaten. Sonra bir de Recep ayı var ki geçtik onu biz şimdi. Şaban'a girdik. Bu dört ay haram aydır. Bu aylarda E, ne vardır muhtemelen bu aylarda?
Savaş edilmez.
E, diyor ki zâliket dinül kayyim, işte bu, yani bu haram aylar, et dinül kayyim, dost doğru din budur diyor. Felâ tadlimu, zulmetmeyin fihinne, o aylarda enfüseküm, nefislerinize. Neyle zulmetmeyin? Bil measi, isyanlarla, fe inneha a'zam vezran. Çünkü orada işlenilen, o aylarda işlenilen günahlar çok ağırdır diyor Allahu Teala. E, sevaplar da öyle. Yani haram aylarda işlenilen günahların cezası çok ağır verilir. Hem dünyada hem ahirette. Evet, geçtiğimiz aydı. Neydi? Recep ayıydı.
Bir de üç ay daha var o zaman. Önümüzde.
Bunları biz ganimet görmemiz lazım. Ceza değil ha.
Recep, Ramazan,
Bunlardaki ameller de, yaptığımız ameller de kat kat fazla veriliyor karşılığı.
Kurban Bayramı'nın ayları. Kurban Bayramı ayı, ondan sonraki ay Muharrem.
Yani e, şimdi önümüzde üç tane var. Ramazan-ı Şerif'ten sonra Şevval gelecek.
Şevval Zilkade, Zilhicce, Muharrem.
Şevval'den sonra gelen sıralı üç ay haram aydır. Bu haram aylarda yapılan ibadetlere de Allahu Teala kat be kat.
Sebebi ne? Onunla ilgili bir şey var mı?
Allahu Teala ben bunları bu kainatı yarattığımdan beri haram kıldım diyor. Muhterem kıldım diyor. Ben yaptım diyor. Bir sebep yok.
Haram muhterem niye?
Haram yani bunlar, Allahu Teala bunlara bir
Haram bakışı şey değil mi? Haram demek.
yok, o mana değil.
O, ma o mana değil.
O manadaki değil.
Muhterem, haram o zaman
Buradaki haram o mana değil.
Ya, yani bu, bunlara
yanlış bir şey mi var o kelimede, bir kullanımda bir sıkıntı mı var?
yok. E, haram haram dediğimiz şu. Bunlar e, kendisinde günahların yapılması yasak olan aylar. Bunlar da İbrahim ve İsmail Aleyhisselam'dan beri Arap toplumunda ne vardı? Bunlar biliniyordu. Bu aylarda onlar savaş etmezlerdi birbirleriyle. E adamlar şimdi neyle geçiniyor o günün toplumu? Yağmacılıkla geçiniyor. Oradan geçen kervanları basıyor, şunu bunu basıyor. E şimdi e, kervan geçecek. İyi bir kervan geçecek. E hangi ayda? Muharrem. E ne yapacağız? Haram. Ne diyorlar? Kendi kendine bir dahaki ayeti okuyacağım şimdi öbür sayfa. E, o zaman diyorlar şimdi bu ganimet bir daha ele geçmez. Muharrem'in haramını erteleyelim diyorlar. Bunu diyorlar. E, öbür ayda haram uygularız. Bu ayı erteleyelim. Şimdi o gelecek. Böyle kendi kendine fetvalar uydurmuşlardı ki hatta ve de hatta e, ilk hac e, deniliyor kitaplar. Yani hani bu sureye başlarken Hazreti Ebu Bekir'in emir olarak gönderildiği hac vardı, hatırlıyorsunuz. E, Hicretin kaçıncı senesiydi? dokuzuncu senesiydi zannedersem. E, o şeydeki ha, e, hac e, Zilhicce'ye gelmemişti diyorlar. Zilhicce nesi yapılmış bir durumdaydı. Şimdi nesiyi anlatacağım nasıl olduğunu diğer ayette. Yani adamlar diyorlar ki mesela ya bu ay şimdi haram ayı ama bu Muharrem ayı ama e, burada ne var? E, büyük bir ganimet var. E, savaşmak yasak, ne yapalım o zaman? Bu ayı, haram ayını diğer ayda uygularız.
Bu ay başka ay gibi davranalım diyorlar. Öteliyorlar onu diğer aya.
Bu Yahudiler de cumartesi günü balık tutmayacaklardı. Onu bir şeye uyduruyorlardı.
Bu, bugün de mesela yakın bir zamanda bu şöyle yapıldı. Mesela adam dedi ki ya kardeşim yani şimdi korona var dediler. Hatırlıyorum korona zamanında. E, haccı erteleyelim dediler. Şöyle erte. Diğer başka bir ayda yapılsın diyen salaklar çıktı televizyonlarda. Mesela e, şeyde de olmuştu bu. Niye Ramazan hep sıcak aylarda tutuyor diye e, Besim Tübük demişti yani. Bunu bir öyle yapsınlar böyle yani sıcak aydaysa şey alsınlar demişti. Aynı kafa yine var. Bu, bu e, cahiliye kafası bin beş yüz sene önceki kafa.
Küfür mantığı.
Kendine ilerici görüyorlar ama küfür mantığı yani.
Küfür, küfür mantığı. Küfür mantığı.
Evet. Şimdi Allah-u Teala buyuruyor ki bu aylarda kendi nefsinize zulmetmeyin ve gatilül müşrikine. Şimdi e, müşriklerle savaşın kâfeten topluca. Yani bu ayda siz savaş açın değil. Müşrikler sizin üzerinize geliyorsa işte harama, e ne harama savaş mı? Yok. Adam topluca sana saldırıyor. Sen ne yap? Sen de onlarla savaş. Kema yugatilûneküm kâffe. Onların size topluca saldırdığı gibi siz de onlara topluca saldırın diyor Allah-u Teala. Ve alemu, bilin ki ennallâhu muhakkak Allah-u Teala ma'al muttakin, muttakilerle beraberdir. Bu ayet-i kerimeyi okuyup bitireceğim. Konuyla bağımlı, bağlantılı olduğu için. İnnemen nesi'ü, muhakkak nesi. Nesi nedir işte? Haram ayı başka bir aya tehir etmeye nesi diyorlar. Haram ayı başka bir aya tehir ediyor. Ya haram tamam ama şimdi biz bu ayı haram gibi bir dahaki ayı haram yaparız ya.
Bunu biz helal sayalım. Bir dahaki ay yapalım mübarek.
Bu ayda iyi bir fırsat doğdu önümüze.
Bir dahaki ay olsun mübarek.
Sonra onu uygularız diye böyle kendi aralarında nesi yapıyorlar yani. Ayları değiştiriyorlar. Böyle kendilerini kurnaz zannediyorlar. Allah-u Teala diyor ki böyle yapmak ziyadetün fil küfür. Kafirlik de ileri gitmektir diyor yani. İleri aşırı kafir yani. Ziyade kafir böyle yapmak. Evet. Yulallu saptırıyor. Bihi böyle yaparak ellezin o kimseler kafir kimseler yuhillunehu bu nesiyi helal kılıyorlar. Amen bir sene diyorlar ki bu sene bu ay helal olsun. Ve yuharrimunehu aynı ayı haram kılıyorlar amen başka sene. <laughs> Yani bu kadar gavurluk olur mu ya? Bir şey bu ay helaldi de öbür bu yıl helal, öbür yıl niye haram olsun? Bu yıl helal haram, bu öbür yıl niye helal olsun? Yani böyle gavurluk olur mu diyor Allahu Teala yani. Evet. Liyuvadi'u iddete ma harramallah. Yani yuvafık getiriyorlar, muvafık ediyorlar. Allahu Teala'nın haram kıldığı günleri e, helal kıldıklarını. Fe yuhillu ma harramallah. Ne kadar ay haramdı? Dört ay. Tam o dört aylık kadar başka ayları Şey yapıyorlar. İşte ne diyor mesela şimdi? Ya diyor şimdi işte kazancımız düşer. Nasıl düşer? İşte e, hac mevsimi bu sene diyor işte. Hani Zilhicce'de ne olacak? İnsanlar hacca gelecek oraya. E şimdi hac mevsimi bizim hurma zamanına denk geldi diyor. Toprakla mı uğraşacağız? Hacıyla mı para kazanacağız? Ne yapalım? E bunu öteleyelim diyor. Bu yıl haccı öbür şey yapalım diyor. Dedi ya hani her yıl kurbana mı geliyor dedi bu hac dedi ya. Ramuhtar demişti. Aynı kafa yani. Değişmiyor. Değiştirelim hani yani. Her yıl niye kurbana geliyor? Şey de demişti bir tane ilahiyatçı, yarı ilahiyatçı yani. Demişti ki bunun bir çözümü var arkadaşlar yani. Herkesi Zilhicce ayında böyle şeye getirirsen dünyanın şeyi de konjonktürü değişti. Kaç milyar oldu dünya? Bu kadar Müslümanı aynı ayda oraya toplayacağınıza bunu dağıtın aylara dedi yani. Bunu diyene de denk gelmişti bu Türkiye. Aynı kafa. Evet. Züyyine süsledi. Lehum onlara su amelim. Kötü amellerini onlara süsledi Allah. Yani bu kadar kötü bir fikir, bu kadar kötü bir düşünceyi güzel gördüler yani hiç. Bu akıllı bir iş mi? Bugün de adam mesela düşünsene yeryüzünün en iğrenç işini yapıyor L G B T'liler. Bunu yaparken güzel olarak yapıyorlar. Adam ben doğrusunu yapıyorum diyor.
İnsanlık onuru diyor.
İnsanlık onuru diyor. Yani Allah-u Teala süslüyor onu o kötü ameli. Ya bunun neyi güzel ya? Ya bunun güzel tutulur bir yanı mı var yani? Bütün sevimli gösterilmiş onlara. Yoksa böyle bir şey mümkün değil.
Tra Tramado.
Yani çok çirkin bir şey.
Tramdao.
Ama öyle göstermiş Allahu Teala. Vallahu Allah la yehdi hidayet etmez. El kavme bir topluluğa ki kafirin, kafir inkar eden, e, örten e, kafir topluluğuna Allahu Teala hidayet etmez. Evet. Sadakallahu azim. İlâ şerefin nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem ve aleyhi ve ashabihi ve meşayihinel kâffe. Cümle ölmüşlerimizin ruhları için Allah rızası için El Fatiha.